Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir tane futbol şeyi var işte. Biz Türkiye'yiz, onlar Brezilya. Maç başlayacak.
That's the whistle. The match has officially started.
Bakalım kazanacak mıyız?
Short pass.
Hadi. Arkadaşlar çok değişik yani oyun. Yakına gittiğimde gol atamazsın.
That's a good one.
Kesin neden? Çünkü oyun çok değişik kuruluyor cidden. Çok değişik yani top.
Nice through ball.
Hadi. Hakan. Hakan. Hakim. Hakim. Hakan. Gol
Scored!
gol. Gol attık arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu. Ya attı ama.
This goal really boosted the players.
Hadi.
Again!
Ha, Ünal. Türkçe hadi. Hadi. Hakan nereye gidiyor baba? Bak. Arkadaşlar gol atarsak güzel olacak.
Through ball.
Çıktı be. Alisson neden tutuyor? Vay. Ne gidiyor? Helal. Uf.
Amazing shot.
Çok. What? <laughs>
Passing the ball to his own.
Arkadaşlar bütün
An opportunity.
maç kulüpten geldi arkadaşlar.
He's just scored!
Arkadaşlar. Ne oldu?
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
Direkten yapmadım arkadaşlar. Aha. <laughs> Orta sahadan gol.
There goes the ball.
Oy, müthiş gol arkadaşlar ya.
Beautiful through ball.
No. 3 mü? Uf. Kes, kes, kes burayı.
Ball is out of line, goal kick.
Ne oluyor
The ball is out of bounds.
Bak çok değişik kullanılıyor bunlar arkadaşlar. Allah be.
Short pass.
Hadi geri git artık be. Ah be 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 be. Gol Uğurcan Çakır.
Shoot!
Çakır. Uğurcan Çakır. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs>
Ball is out of line, corner kick.
Şuraya böyle. Be. Puh.
Oradan o giderse yuh yani. 43. dakika. Allah. Alamadınız. Silva'dan nasıl alamadınız? Aha Ünal. Ünal Hakan. Haydi Hakan. Hakan.
Beautiful through ball.
Hakan Çalhanoğlu. 3 3 3 3 3 3 geldi diyor.
This goal really boosted the players.
Üçü de getirdiniz.
Again!
Hocam. Hocam bitirsen hocam. Hocam. Aa, bitirme hocam hocam. Aa, bitir hocam bitir ne olur ha. İlk yarı bitti. Devam ki. Bir de buradan al.
First half was fantastic. Both teams were quite aggressive in the game.
Devam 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 devam. Hızlı.
The second half begins.
Kökçü. Ünal. Ünal.
Short pass.
Hakan. Hadi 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 hadi. Gel bil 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 bil.
Nice through ball.
Gel bil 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 bil. Hayır Neymar. Aha yandık. Yani harbiden yandık. Harbiden yandık. Lo lo lo. Haydi hadi
Nice through ball.
hadi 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 hadi. Kökçü. Dışarı. Nasıl dışarı atarsınız ya?
Goal kick.
Arkadaşlar televizyon açık. O yüzden çok ses geliyor.
Through ball.
Messi. Bu ha uçan Salih. Salih atamazsın onu. Atama at at at. Ayaksız Salih yapıyor. Hadi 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 hadi.
Ball is out of line. Goal kick.
Hani hadi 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 hadi. Hadi. Bu üstünlük bize yeter hadi.
Beautiful long pass.
3-0 bize yeter. Hoppa. Kökçü ileri doğru ayaksız Kökçü. Aha Çalhanoğlu ayaksız Çalhan. Bu ne?
Passing the ball to his own.
Adamlar bizimle dalga geçiyor bildiğin. Aha Neymar yine Neymar. Artık bırak peşimizi ya. Bırak. Oy. Çok korktum. Basın ulo. Basın ulo. Aha çek. Tövbe tövbe tövbe.
Passing the ball to his own.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bas. Ünal. Hadi. Hadi Ünal. Hadi.
An opportunity.
Oh, 4-0.
That's a perfect goal. The ball is in.
4-0. 4 4 4 4 4 0.
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
4 0 4 0.
There goes the ball.
Arkadaşlar video uzun olabilir. Özür dilerim. Yani 4-0 diye seviniyoruz. 4-0 4-0 4 4 4 4 4 0. Hoppa. Hop hoppa. Hop.
Through ball.
Hoppa hoppa hoppa. Aha.
Kat ediyor. Patrik Şiş
Şöyle. Aha çelik. Çalık. Aha. Ena. Uh.
What a great opportunity.
Ha ha ha, inanılmaz.
Okay.
Bu inanılmaz değil. İnanılmaz. Oha. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oluyor.
Passing the ball to his own.
İnanılmaz. Hocam.
Red card.
10 kişi kaldık ay. Gol yemeyelim de benim için zaten. Hadi kasırca hocası.
The opponent team just got a free kick.
4 dakika hocam bitir hocam.
That's a good one.
Ama daha yeni başladık işte. Hocam hiçbir şey yok. Bitirme hocam.
Foul. The teams are getting a bit aggressive.
Bitti mi? Ne oldu be? Onlar mı bot?
Free kick.
Neden?
68'de
Bir dakika. Hocam bitir hocam. Hocam 95 geçiyor. Ve kazanan biziz. Kazanan 4-0 biziz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika.
ikinci sarıdan kırmızı kartı
Victory! A
Birinci.
çok dar. 10 kişi
Arkadaşlar oyunu göstereyim size.
topun başında 90+9'a geldik.
Oyun şu.
Hakemin işaretini bekliyoruz. Başakşehir için öne geçme hakkı, maçı kazanma fırsatı.
Futbol 23 yazıyor ya. Oh. Arkadaşlar görüşürüz.
Erdem Can Polat kalesinde dikkatli.
Kendinize iyi bakın.
Hakem işaretini verdi.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Deniz vurdu ve gol.